İyi tamam, ortaya o zaman.
Tamam. Ah!
Oley be, benim kafes.
Var. Oha, herkeste bu kafes var lan.
İşte en iyisi bu çünkü.
Hmm.
Sen aşağı in.
Tamam. Alttaki iki tanesini alırım.
Bir şey çıkmadı bundan.
Al sana kılıç.
Geliyor biri, geliyor biri. Lan.
Nerede?
Bir koysam ölecek zaten. Ah.
Dur, bende yumurta var.
Düşmedi.
Al Diamond Sword.
Şey.
Adamlar dalayım mı?
Armorum yok. Varmış birazcık. Ok atıyor.
Abi adam ok atıyor, kaç.
Ok atıyor. Öbürleri gelmiyor. Bir tek onlar kaldı. Gel gidelim, arkalar dönük. Yar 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 yar.
Yağdır yağdır.
<laughs> Ah gelemedim.
Aldım birini. Aldım. İkisini de aldım.
Vallahi be. Vallahi be.
Bak yine kase atıyordun, görmedim sanma.
Ya ne kasesi be, burada yardım ediyoruz sana. Terbiyesiz. Asist de yok, kill de yok.
Tamam abi.
<laughs>
<laughs>
Asistim de yok, killim de hiç vurmamış. Çabuk atla aşağı. Buradan olta atıyor herif de.
Go to fight.
Evet.
Bu çeviklik mi? Çeviklik.
Ee, ortaya gidelim hadi.
Ortaya mı gidelim? Go.
Burada birileri var, çabuk dalalım arkadan. Arkalayalım.
Arkala.
Arkala arkala arkala.
Yağdır. Bak öyle bir bas ki mouse'a. Arkaladım birisini fena bir şekilde.
Birini arkaladım ben de. on canı var.
Ben de bunu arkalıyorum. Aldım bunu.
beş canı var. Öldü.
Bak ya öbür tarafta fena item var.
<laughs>
Arkana git. Arkana git.
Tamam be, gördüm.
Ee, o itemler benim de ama pislik.
Takımız biz burada. Sakin ol.
Dur şu adama bloklardan. Yumurtalardan. Oo, item.
Aa, bunlar gereksiz eşyalar.
Adam geldi. Adamı gördüm. Gel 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 gel. Dur buradan gel. Oha dur.
Nasıl kaç? Nasıl kaçıyor?
Atlama.
Atlama aynen. Dur şurada da adam var. Şunu arkalayalım.
Dur el biftek yedim. Dur dikkat et.
Geliyor. Geliyor.
Dur gelsin alacağız.
Ok yok mu ya?
Abi bize abi çeviklik attı. Fena uçtum. Gitme gitme. Aha ölecek.
Geldi geldi. Nereye gitme?
Neyse alırız. Uçurabilirsin.
Alırız tabii, vur. Baltayla vuruyor salak herif. Ölmüyor.
Ölümsüz chest plate'ine adama bir red atmışım.
Ölümsüz yapmışlar adamı. Salak. Sıfır canı kaldı, adam hala ölmüyor ya.
Aynen.
Bu adam ne abi? E, armorsuz. <laughs> Furkan ne yapıyorsun orada?
<laughs>
Öleceksin lan, öleceksin, gitme. Lav dökecek şimdi üstüne. Lav döktü. Ölme bak, bu kadar ilerledik.
Biz de orta. Dalsam mı adamı?
Bırak o tak takılsın ya. Gel, ortada adamlar var. Gel gel geri gel. Bir adam var burada.
Tamam da abi bana hız attı, gıcık kaptım. Hızı hiç sevmiyorum.
Gel şuradan.
Buralarda bir adam var ama. Dört kişi kaldı, iki kişi biziz. Şurada gel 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 geliyor.
Gördüm. Abi çok noob.
Noob bu.
Aldım.
Tamam, bir Furkan mı kaldı? Hehe.
<laughs>
Furkan'ı oklayacağım, çekil oraya. Çekil.
Furkan. Aha.
Geldi Furkan. Ih. Ih.
Furkan. No Furkan. Böyle ölürsün kardeşim.
Ah be.
G G dur.
Oley be, kazandık be. G G'de yazarım, karmamı alırım.
altı altı kilim. Kaç kilin var?
Bir.
<laughs>
<laughs>